Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi iki tane oyuncak yumurta açacağız. İlk Ozmo'yu mu açalım? Evet, Ozmo'yu açalım. Evet, bakalım şimdi ne çıkacak. Önce bir okuyalım tarihini. 12. ayın 2021. Bir yılımız var. Ne diyor? Buradan açınız. Şöyle ayırıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Bu çıkan şeyi de yorumlara yazanlardan iki kişiye göndereyim. İkisini de göndereyim birinize. Direkt bunu böyle yırtma abi. <clears throat> Evet, böyle özür diliyorum. Az önce bir tane çikolata yedim ya. O yüzden biraz boğazım şey oldu. <clears throat> Ama zormuş ya. Aa, çikolatayı sonra yeriz. Bir tadına bakmaya çalışıyorum. Kirlendi. Şöyle yapalım. Tamam. Evet, ne çıkacak şimdi? Şöyle açtık. İçinden bir arabamız çıktı. Arabamız nasıl bir şey? Sizce buradan hangisi? Tahminler alalım. Evet, bir de Ozmo'nun Dünyası uygulamasına geç, şifreni kullan, sürprizlere hazır ol. Neymiş bilmiyorum ama şu, pardon, uyarıları okuyun. Neyse. Şurada açıklama, neyse geç. Biz zaten bunu yaparız. <clears throat> Şöyle iki tane teker. Şöyle şöyle koyduk. Evet, yaptık arabamızı. Ozmo yazıyor ha. Şöyle bir koyalım. Şu Ryzen'ı bir çekelim. RAM'imizi de koyalım. Şunların açılışını da yapacağız arkadaşlar. Evet. Şu şöyle. Evet. Ha. Böyle bir çekicimiz var. Çekici değil mi ya? Evet. Ama resimdeki de biraz farklı ya. Resimde şöyle. Bakın, resimdeki de farklı değil mi?
Resim arka kısmı ilginç. Bu biraz yüksekte duruyor. Aşağı doğru olmaz. <clears throat> Neyse, böyle bir şey arkadaşlar. İşte şöyle sürersiniz. Bize göndermiyor. Tamam. Şöyle koyalım köşe. Bir de şu Kinder Joy. Bu kimin? Bu kimindi? Ozmo kimin? Bilmiyorum. <coughs> Allah, bugün de var ya. Bir video çekek dedik, her şey bulandı ya. Şunu da şöyle. Şu arabamız, diğer arabamız. Şöyle. Bir yandan bu yok, bu çikolata çünkü kaşık burada. Neyse, bunu da birine göndeririz yeriz ama yolda şey olur ya o. Neyse, şuna dan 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 dan. Lan bu çikolataymış. Pardon arkadaşlar. Şuraya kaşığını koyuyorsun sen bizi. O gene araba. Bu sefer de nasıl bir araba? Arkadaşlar. PUBG'deki buggy gibi bir şey herhalde. Şöyle bir şey. Evet. Bunu nasıl yaparız? Resmi var mı? İlk önce diyor birinci aşamamız, şunları şöyle koyuyoruz. Şunu içine koyduk. Tamam. Tak diyor da durmuyor ki bu. Ha, şöyle durdu. Sonra şu ikisini koy diyor. Şöyle de tampon burada. Değil mi? Tampon da böyle. Tamam. Şöyle. Şöyle. Şuna koysak durmaz mı? Hayır.
Lan yoksa biz bunu yapamayacağız. 3 öyle geri koyuluyor da. Şimdi bak böyleydi bu. Tamam. Aynen doğru yapmışız. Bak burada şey var. Ya bu arkanın ya. Tamam. <coughs> Şöyle. O takılana kadar düşüyor zaten ya. Bu nasıl bir şeydi ya kardeş? Şöyle tamam. Bu da böyle. <coughs> Değil mi? Böyle. Bu da böyle. Şöyle geçirdik mi? En iyisi biz bunu şöyle yapalım. <coughs> Başka bir strateji uygulayalım. Şöyle. Aha. Böyle bir şey. Yalnız arkası böyle bir şeyler oluyor ama. Herhalde robot oluyor. Şöyle birden dönüyor mu? Ha, şöyle robot oluyor. <clears throat> Bakın. Şöyle gidiyor. Gidiyor böyle. Evet. Sonra birden <clears throat> robot oluyor şöyle. Şunlar da şöyle arkaya dönüyor herhalde bunlar da. Aynen.
Maalesef ama bu <clears throat> şöyle olmuyor. Şöyle kalmıyor. Böyle oluyor. Eski haline çevirelim gelin. Şöyle bir araba. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki yumurta açılımlarında bekliyoruz sizleri. Bunu anlamadım ama anlayabilen yorum yapsın. Şöyle duruyor da şu arkası durmuyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.